Yani bugüne kadar felaket gibi geçtiğini anlatabilecek kelimelere sahip değilim. Alabilmek için 2 hafta uğraştığım bileti kaçırdım. Diğer taraftan uçak bileti aldım. Sonra uçak bileti ertelendi. Kalsın telefonumu şarjda unutuyordum. Bu sefer montumun cebinde unutmuşum. Anlam veremiyorum. Yani sanki böyle bir hayırsızlık varmış gibi her şey üst üste üst üste üst üste gelir ya. Bakalım böyle başladı nasıl gidecek. Aşırı derecede yorgunum. Tayland'a inmiş bulunuyoruz. Yes, <laughs> we made it.
Are you gonna be vlogging in Turkish?
Yes.
Yes.
Şu anda otelden karşılamak için gelmiş olmaları gerekiyor.
Open your mouth, please.
Oh, come on now.
Oh, You can do it.
Come on, babe. It's so good. Do
I can do it like this. คุณอาเอาโป๊ยเซียนของพี่เอาสองคน
Yes.
โป๊ยเซียนของ
Smoke duck fry one. โอเค เอา border border.
Too long in Pakistan. I saw somewhere else in Pakistan. No, use now.
<laughs> 3 saat uğraşım da.
Use that, use that.
<laughs> Bu kadar.
Use the spoon.
This is the professional one.
No.
Look at it.
Struggle, struggle.
It is duck.
What?
<laughs>
Huh?
It's really different.
Like it?
I don't know, I didn't try before. It's different kind of my glass noodles. Bildiklerimizden birazcık daha farklı. Noodle kısmı güzeldi. Diğerleri biraz tuzlu. Nasıl iştahla yiyor ya? Nasıl iştahla yiyor? <laughs> İlk defa motora kasksız biniyorum var ama korusun bir şey olsa bu kaskın beni hiçbir şekilde korumayacak oluşu.
Yani şu Türkiye'de şöyle bir görüntüye denk geldiğinizi düşünsenize. Herkes ne kadar çok gaza gelir bir anda. Aşırı beğendim ya. Gerçekten, gerçekten, gerçekten. Yarım saat sürecek bir mesafe. Henüz daha korna sesi duymadım neredeyse. Arabalar birbirini sıkıştırıyor ya motorlar birbirini sıkıştırıyor. Çok hızlı bir şekilde kontrol edip çok hızlı bir şekilde reaksiyon alıyorlar.
Oh, massage, massage. Ask what time. <laughs> Your first massage already?
What's Yes.
Be careful your hand.
First time massage.
Wow.
First one.
Yes. <laughs>
Be careful.
Yeah, no problem.
That surprised me. <laughs> Havalı bir motovlogger olmak isterken bunu gerçekten kullanmam gerekiyor çünkü kiraladığım yerden verilen kask bu yani. Hadi gidelim. Gidemedik ya la. Benzin litresi 30.63 baht.
100 baht cap. Oh, it's the new king.
100 บาท 100 บาท พระเจ้าอยู่หัว
New king. New king. Oh, name?
พระเจ้าอยู่หัว
Pachangua.
พระเจ้าอยู่หัว
Pachang Yugoa.
100 บาท and speak Thailand 100 บาท
Thailand 100 baht, yeah.
100 บาท
Non-line.
100 บาท โอ เค
Non-line.
100 baht.
Non-line baht.
100 บาท
Non-line baht. <laughs> ขอบคุณครับ
So good. So new.
Şu an Wat Arun Tapınağı'na gelmiş bulunduk. İçeriye girmeden önce bilet alınması gerekiyor. 50 baht yazıyordu. 50? 50 baht?
How much is it? 50 baht?
100 is
100. Oh, each 100.
Oh.
Okay.
Oh.
200.
One kişi başı 100 baht.
200. So three.
Bakın. 4 tane ayrı kule var. Ortadaki 82 metre yüksekliğindeymiş. Özelliği de güneş ışınlarını yansıttığında ışıl ışıl görünüyor. Tamamen seramik ile kaplı olduğu söyleniyor. Bayağı detaylı bir el işçiliği var. Şimdi birazcık daha yakından çekmek için içeriye doğru ilerleyelim bakalım. Yukarıya kadar <laughs> tırmanabilecek miyiz? İzin veriyorlar mı onu da bilmiyorum ama bir deneyelim bakalım. Tamamen kültürlerini anlatacak olan simülasyonlara sahipler aslında üzerinde.
It's been good.
1656'lardan bahsediliyor yapılmış olma tarihi açısından.
I think on that day the view would be amazing.
Yapıdaki ritme hayran kaldım ama. Yani detayları incelediğinizde hakikaten bununla nasıl uğraşmışlar diyor.
Not 100% sure because I'm not professional. <laughs> That face.
Normal şartlar altında bu tapınağın... No.
Because you spat on it. <laughs>
<laughs> Okay. Normal şartlar altında bu tapınağın içerisine yukarıya doğru çıkılabiliyormuş. En yukarı çıkıldığında muhteşem bir Bangkok manzarası oluyor. Ama şu anda kapalı. Aşırı derecede çıkmak istiyorum ama o saygısızlığı yapmak istemem. İnsani anlamda da çok zarif insanlar oldukları için ekstra bir böyle insana saygı gösterisi geliyor. İçeride özel bir ayin yapılıyor şu anda. Kutsama töreni gibi bir şey olabilir. Size çok rahatsızlık vermeden gidelim.
Tapınağın hemen yanında Chao Phraya nehri var. Umarım yanlış söylemiyorumdur. Gerçekten zor geliyor bir şeyleri telaffuz etmek. Çok kötü kokmuyor açıkçası. Hinduların gelip böyle fotoğraf çektiriyor olması değişik geliyor ama onlar da insan sonuçta.
ไม่ประตูเขียว How nice is that?
Yeah. Oh, hello. What is his name?
ไม่รู้ไม่รู้
Moro? Allah.
Yeah, have you tried?
No.
It's crazy, yeah? See the big ones there?
Ooh. And işte nimet, nimet, asıl nimet bunlar.
Hello.
Oo, Türkiye'de bunu bulamazsın işte. Bu kadar büyüğünü, bu kadar güzelini bulamazsın. Güzelmiş. Üzümler de öyle.
Evet. Okay, perfect.
Aha.
Okay, yalla, let's go. How do you say let's go in Turkish?
Hadi gidiyoruz.
Huh?
Hadi. <laughs> Hadi gidiyoruz. Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz. Bir tanem. Cutie, cutie bir tanem. Sexy Frenchy here.
One, this one.
No pork.
No pork. I have chicken soup, no pork, everything. Salam alaikum. I know have my friend, salam alaikum.
Aha.
Me, <laughs> me Buddha, Buddha, no pork, everything.
Selamünaleyküm İslam ya. Ha? <laughs> Muslim, yes. <laughs> Yes.
Sure.
Uh-huh. So, okay, we can mix the things that you think that it's good with the noodle.
Yeah.
Are you doing it with noodle?
Up to you.
Noodle?
This
Is it also noodle?
up to you. Everything. 1, 2, 3.
Can we mix it?
Yeah.
Okay, mix everything, lady. <laughs> See, I trust you. Woohoo. Let's show time.
Oh, sure. You want chili? You want spicy? No spicy, please.
I can pick some. What is it?
I know name. <laughs>
No name.
Okay, put it, it's okay.
Okay. <laughs>
<laughs> I can try everything.
Rice noodle.
Woohoo!
Glass
Okay.
Yes.
noodle, yes.
Spicy.
Yeah, okay.
Little bit medium, medium.
Yeah, haha. Just a little bit.
Okay.
Okay, yes. Okay.
Oh, sorry.
No, it's okay.
Okay.
No, no.
This no.
Uh-huh, no. Thank you.
This no.
Okay.
Okay, you taste. Fish sauce, lemon and sugar. Spicy, no spicy, up to you.
Oh, yes, it's strong.
Okay, mai. This okay?
Uh-huh. Okay.
Lemon, fish sauce.
No, it's very high.
Chili.
No.
Oh, very hot.
It's too much.
<laughs> Yeah.
No, thank you.
Eat now. Take away.
Uh-huh, uh-huh.
Now, now.
Yes, now.
Çok çok happy. Çok aç.
Çok aç. İçinde her şey var. Yani abla dedim ne bulursam koy. Midye var. İlk defa dün denediğim, evet şu glass noodle dediği kalın noodle. Şu şekilde noodle'lar var. Bir de ince hali var. Üçünü karıştırdım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ama dün çok işte tuz ve baharatın hiç olmamasından şikayet ediyordum. Şu an dudaklarım yanıyor. <laughs> Aşırı acıymış. What is it?
Khao San.
Khao San Road.
Yeah, well, it's normally packed, but tonight it's absolutely empty
Normalde aşırı derecede kalabalık oluyormuş.
because of COVID.
Şu an bugün hiçbir...
Fuck you, COVID, for ruining our
Şehrin yoğunluğunu ve kalabalığını aslında bu caddeden anlayabilirmişiz normalde. Fakat malum Covid'den dolayı şu anda tamamen bomboş. Ülkenin şu anda turizm açısından ne durumda olduğunu da buradan görebiliyoruz aşağı yukarı.